11 Ekim 2025 Cumartesi. Resmi Gazete. Sayı 33044. Yönetmelik. Ticaret Bakanlığından. Fiyat Etiketi Yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmelik. Madde 1 28 Haziran 2014 tarihli ve 29044 sayılı Resmi Gazete'de yayımlanan Fiyat Etiketi Yönetmeliğinin 4. maddesinin 1. fıkrasına aşağıdaki bentler eklenmiştir. O. Dara. Açık halde satılan malın birlikte tartıldığı plastik poşet, streç film ve kese kağıdı gibi malın birim fiyatını etkilemeyecek nitelikteki ambalajlar hariç olmak üzere malın birlikte tartıldığı kabın ağırlığını. E. Karekod. Fiyat listesine erişimi sağlayan görseli. Madde 2 Aynı yönetmeliğin 6 NCİ maddesine 1. fıkrasından sonra gelmek üzere aşağıdaki fıkra eklenmiş ve diğer fıkra buna göre teselsül ettirilmiştir. 2. Kitap, dergi ve gazete gibi malların satış fiyatı bilgisi için elektronik cihazlar da kullanılabilir. Söz konusu cihazların çalışır halde, kolaylıkla ulaşılabilir bir noktada olması ve yeterli sayıda bulundurulması zorunludur. Madde 3 Aynı yönetmeliğin 8. maddesi aşağıdaki şekilde değiştirilmiştir. Madde 8. 1. Hizmetlerin özelliğine ve tüketiciye sunuluş biçimine göre, tarife ve fiyat listelerine ilişkin belge, levha, pano ve benzerleri hizmetin sunulduğu işyerinde, ayrıca lokanta, restoran, kafe, pastane ve benzeri yiyecek ve içecek hizmeti sunulan işyerlerinde ise işyerinin giriş kapısının önüne, giriş kapısının birden fazla olması durumunda her bir kapı için ayrı ayrı olacak şekilde ve hizmet sunulan masaların üstüne tüketiciler tarafından kolaylıkla görülebilir ve okunabilir şekilde asılır, takılır veya konulur. 2. Lokanta, restoran, kafe, pastane ve benzeri yiyecek ve içecek hizmeti sunulan işyerlerindeki masalarda fiyat listeleri tüketicilere kare kod ile de gösterilebilir. Ancak tüketicinin talep etmesi halinde fiyat listesinin ayrıca verilmesi zorunludur. 3. Hizmete sunulan tüm ürünlerin tarife ve fiyat listelerinde yer alması zorunludur. 4. 1. 2. ve 3. fıkrada belirtilen hususlara aykırı hareket edilmesi durumunda, aykırılık sayısının belirlenmesinde fiyat listelerinde eksik veya hatalı belirtilen ürün sayısı dikkate alınır. 5. Kamuoyunun aydınlatılması ve tüketicinin fiyatlara erişebilmesine imkan sağlanması amacıyla lokanta, restoran, kafe, pastane ve benzeri yiyecek ve içecek hizmeti sunulan işyerleri, fiyat listelerine ilişkin verileri kurulacak olan sisteme aktarmakla yükümlüdür. Bu veriler ilgili kurum, kuruluş ve kamuoyuyla paylaşılabilir. Sisteme veri aktarmakla yükümlü olan işyerlerine yönelik kriterler ile veri aktarımına ilişkin usul ve esaslar bakanlıkça belirlenir. Kriterleri belirlenen işyerleri, veri aktarımına ilişkin usul ve esasların bakanlığın resmi internet sitesinde ilan edilmesine müteakip fiyat listelerini 3 ay içerisinde sisteme aktarmak zorundadır. 6. Tarife ve fiyat listesinde gösterilen fiyatların dışında, servis ücreti veya herhangi bir isim altında başka bir ücret alınması halinde, bunun tarife ve fiyat listesinde gösterilmesi zorunludur.
Madde 4 Aynı yönetmeliğin 9. maddesine 1. fıkrasından sonra gelmek üzere aşağıdaki fıkra eklenmiş ve diğer fıkralar buna göre teselsül ettirilmiştir. 2. Açık halde satılan ürünlerin net miktarı belirlenirken daranın düşürülmesi zorunludur. Madde 5 Aynı yönetmeliğin 11. maddesinin 1. fıkrasının 2. ve 3. cümleleri aşağıdaki şekilde değiştirilmiştir. İndirimli satışa konu edilen mal veya hizmetin indirimden önceki satış fiyatının tespitinde, mal satışlarında indirimin uygulandığı tarihten önceki 10 gün içinde uygulanan en düşük fiyatı esas alınır. Meyve ve sebze gibi çabuk bozulabilen mallar ile hizmetlere ilişkin etiket, tarife ve fiyat listelerinde indirim miktarı veya oranı hesaplanırken indirimli fiyattan bir önceki fiyat esas alınır. Madde 6. Aynı yönetmeliğin 16 NCİ maddesi aşağıdaki şekilde değiştirilmiştir. Madde 16. 1. Bu yönetmelik hükümlerini Ticaret Bakanı yürütür. Madde 7. Bu yönetmelik yayımı tarihinde yürürlüğe girer. Madde 8. Bu yönetmelik hükümlerini Ticaret Bakanı yürütür.